Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok nefis bir dolma tarifi paylaşacağım. Soslu dolma tarifi. Aslında bildiğimiz klasik dolma, fakat sonrasında hazırlamış olduğumuz bir sos var. Onu ekleyerek pişiriyoruz. O da dolmaya gerçekten müthiş bir lezzet katıyor. İhtiyacımız olan malzemeler: on kadar kapya biber kullanacağım. bir su bardağı pirinç, iki adet soğan kullanacağım, sarımsak kullanacağım. Burada iki yemek kaşığı kadar biber salçam var. Baharatlarım var. Kırmızı biber, kekik, kimyon, kuru nane var. E, yine sosu için nar ekşisi ekleyeceğim. dört adet domates kullanacağım. İnce kıyılmış maydanoz kullanacağım. Burada minik biberlerim var. Bu biberleri de e, soğanlarla birlikte kavuracağım. Dolmalık biberlerin uç kısımlarını tamamen kestim. Şimdi bu şekilde koparttım. Biberlerimin güzel pişmesi için bıçakla çizikler yapıyorum. Soğanlarımı yemeklik doğradım. Şimdi biberleri de aynı şekilde incecik doğruyorum. Sarımsakları da incecik kıyıyorum. Domateslerimi de yemeklik doğradım. Şimdi dolmanın içini pişirmeye geçiyorum. Çok az ayçiçek yağı koydum ve ayçiçek yağında kavuracağım doğramış olduğum soğan ve biberleri. Soğan ve biberler iyice kavruldu. Şimdi bir yemek kaşığı salçayı ilave ediyorum. Ve tekrar kavuruyorum. Salça iyice kavruldu. Artık kavrulma işlemi bittiği için bir miktar zeytinyağımı ekliyorum. Ve hemen şöyle yarım tatlı kaşığı kadar toz biber ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Zeytinyağı yanmadan doğramış olduğum domateslerimi ekliyorum. Pirinçlerimi de ekledim. Tekrar bir karıştırıyorum. Sırasıyla baharatları ilave ediyorum. Burada bir tutam kekik vardı. Kekiği ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar kimyon ilave ediyorum. Bolca kuru nane ekliyorum.
E, tabii ki karabiber. Salçam tuzlu olduğu için, e, tuz eklemiyorum. Siz salçanızın tuzu oranına göre, e, tuzunu kontrol edebilirsiniz. Son olarak da incecik doğramış olduğum maydanozları dolma içine ekliyorum. Dolmamın içi hazır. Zaten şişeceği için çok fazla doldurmuyorum. Şu şekilde. Biberlerimin tamamını doldurdum. Şimdi ayırmış olduğum kapakları, biberlerimi kapatıyorum. Şimdi sosunu hazırlayacağım. Sosu için üç adet sarımsak ayırmıştım. Sarımsakları rendeliyorum. Sarımsakları rendeledim. Zaten tencere hafif yağlı olduğu için şu aşamada yağ eklemeyeceğim. Zeytinyağı daha sonra ekleyeceğim. Çok az su ekliyorum. Biraz daha su koyuyorum. Sosu iyice kavurdum. Şimdi bir miktar zeytinyağı ekliyorum. İlave ediyorum. Sosa lezzet katan unsurlardan bir tanesi nar ekşisi. Bir miktar nar ekşisi koyuyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum. Biraz daha su ilave ediyorum. Son olarak sosa kuru nane ilave ediyorum bolca. Tekrar karıştırıyorum. Sosum hazır. Şimdi biberleri ters yüz yaparak sosun içerisine koyuyorum. Biberlerimi sosun içerisine güzelce yerleştirdim. Şimdi taze fesleğenlerimi koyuyorum. Tenceremin kapağını kapatıp kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Soslu biber dolmam pişti, servise hazır. Servis tabağına aldım. Şimdi biraz da sosundan ilave edeceğim üzerine. Bu şekilde sosuyla mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten müthiş bir lezzeti var. Şöyle yapalım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet şifa olsun. Tariflerimi izledikten sonra kanalıma abone olmayı, tariflerimi beğenmeyi lütfen unutmayın. Yepyeni tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.